Sonra bu oyun bitince bir boşluğa düştüm. Çünkü gerçekten çok keyif aldım oynarken. Yayın şu an chat görmüyor ekranı. İlişki simülatörüne tıkladım Fırat. Ve yayında ekranım açıktı o an. Bak.
E ne çıktı?
Bak şimdi.
Bir şey yok abi. <laughs>
Abi bu nedir ya?
<chuckles> Oğlum bunların may- manyağı var ya.
Bu ne kanka?
Bir, geçen yine biriyle konuşuyorum. Discord şeyini, Discord Steam hesabını bir gösterdi. Full hentai oyunları.
Bu ne kanka amına koyayım ya?
<chuckles> Ma- kanka çok manyağı var bunların.
Hayır yani bunlar ilişki simülatörü değil. Bunu bir tane ayrı kategori açarsın. Seks oyunu diye. O odur yani abi. Bu ilişki si- şeyi değil amına koyayım ya.
Abi abi Fresh Woman Season bir.
Evet, kütüphanemde.
Bu abi bunu. Bunu oynayacağım.
He- hediye ettiler.
<chuckles> Fresh Woman.
Bu biliyor musun bak bizim, bak bekle.
<laughs>
Ertay'ın Ertay'ın favori oyunu bir tane porno oyunu. yirmi üç saat oynamış. Profilinde de sergiliyor bunu amına koyayım.
<chuckles>
yirmi üç saat Being a Dick oynamış. Arkadaşlar
Aa baksana profil fotoğrafı görünmüyor oyunun.
evet evet şey çünkü direkt biri birini sikiyor kanka orada. Arkadaşlar gel gel göstereyim.
Allah Allah, aç bakayım. Aç bakayım.
Gel göstereyim. Kankalar eğer böyle e, gerçekten hani bildiğiniz e, gerçek zamanlı böyle dating oyunu falan veya işte seçim yapmalı oyunlar varsa söyleyin, ben çok keyif alıyorum oynarken. Kanka bu oyun değil.
E yok normal.
Bu oyun çakışma, bu da çakışma oyunu şu an. Steam porno gösteriyor. Bir tane Japonlar yapmış. Ee, şey aşırı aşırı gerçekçi bir tane e, porno oyunu. Ve var ya böyle bambaşka olmuş yani kanka. Bildiğin Japon Japon pornosu trailerını izledik.
<laughs>
Japon pornosu ama böyle seçim meçim yapıyorsun ve üç dolar falan amına koyayım.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Boy, you get your goddamn ugly ass.